Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz Kerim. Geçen videoda biliyorsunuz kasamızı temizlemiştik. Bu videoda ise klavyemizi temizleyeceğiz. Ve sonuncu. <laughs> elli yıllık bir klavyemiz var. Çok fazla tozlandı ve karantinada olduğumuz için temizliğin önemli olduğu bugünlerde biz bu sefer de klavyeyi temizlemeye karar verdik. Gel abi, direkt klavyeyi direkt çıkartalım buradan kablosuyla beraber. Direkt bu şekilde sofra bezi, sofra beziniz yoksa herhangi bir bez sermeniz yeterli. Şimdi e, bir adet klavyemiz var. Temizlenecek olan bir klavyemiz ve yanımızda her zamanki gibi bir saç kurutma makinemiz, bir fırçamız. Bu sefer ise ıslak mendilimiz de yanımızda. Kasada olduğu zaman kasada ıslak mendil kullanmıyorduk. Biliyorsunuz zaten ıslak bir şeyle dokunmuyordu. Ama klavyemizi ıslak bezle sileceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak ne yapacağız? Güzelce iç dış bayağı temizleyeceğiz bunu. Normal üstünden zaten geçiyorsunuz, normal geçmeniz lazım. Şimdi bu R G B'li falan filan diye bir klavye değil gençler. Bayağı eski bir klavye. Eski bir klavye olduğu için içinde bayağı bir toz olacağını düşünüyorum. Şimdi ne yapacağız? Klavyenin tek tek düğmelerini çıkartacağız arkadaşlar. Şöyle bir bıçak tarzı bir şey buldum. Siz böyle para yardımıyla falan da yapabilirsiniz. Şöyle e, çok böyle keskin tarafıyla zarar verecek bir şekilde değil de şöyle tık diye çıkıyor arkadaşlar. Sıralarına internetten bakabilirsiniz. Şöyle bunu kaldırdım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi acayip bir pislik var. Şöyle yakından göstereyim size. Öncelikli olarak bu fırçamızla o gördüğünüz tozları fırçayla temiz bir şekilde yavaş yavaş bu şekilde e, aşağı doğru iteceğiz arkadaşlar. Şöyle dik tutacağım.
Switchlere falan zarar vermeden güzel bir şekilde yapın. Bu mekanik olmadığı için, çok eski bir klavye olduğu için ben acayip bir şekilde <laughs> abanıyorum buna. Bakın şu tarafı fırçayla aldım. Bu tarafı almadım yani. Alınmış versiyonu burada, alınmamış versiyonu burada. Ne kadar pislik olduğunu görün arkadaşlar. Muhtemelen bayağı bir yıllık bu. Saç kurutma makinemizi takalım. Saç kurutma makinemiz de bu kadardı. Şimdi ıslak mendille arkadaşlar. Şurada gördüğünüz bak aralarda kalan böyle ince küçük yerler var ya, o küçük yerleri temizleyeceğim. Sakınlıkla iç taraflara sokmayın. O switch taraflarına sokmayın ıslak mendilinizi. Buradaki ben dış taraflarını temizleyeceğim. Şu köşe tarafları da bakın şurada daha iyi gözüküyor. Burada köşe taraflarda toz zerreleri var. Toz zerrelerini o, o şekilde temizleyeceğim. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, klavyenin markası da bu. Bakabilirsiniz. Çok eski bir klavye. Ee, şimdi sildik, tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Şimdi tek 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 düğmeleriniz var ya arkadaşlar, şu F beş falan, bunların hepsini böyle elinizle tek tek geçeceğim şimdi. Biraz zor ama zaten evdesiniz babalar. Yani yapacağınız sıkıntı yok. Hem bu da yap, yapboz gibi bir şey olacak zaten. Yapbozun parçalarını sileceksiniz. Öyle düşünün yani. Evdesiniz zaten.
Ve sonuncu. <laughs> Klavyenin bütün parçalarını tek tek sildik arkadaşlar. Islak mendille gördüğünüz gibi o parmağınızın dokunduğu yerleri kesinlikle güzelce bir şekilde temizleyin. Ben de temizledim tek tek, bıkmadan temizledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar klavyemizde çok aşırı derecede toz vardı. Şu anda sildim. Bunu şöyle bir yapboz olarak düşünün, tamam mı? Yapbozun bu tabanı. Bunlar da yapbozun parçaları. Bunlar da yapbozun parçaları. Şimdi bunları yapbozun parçalarını tek tek sizlerle beraber koyacağız. Şimdi arkadaşlar evinizde herhangi bir laptop veya herhangi bir klavye, ayrıyeten klavyeniz varsa ondan bakarak yapabilirsiniz. Veya e, internetten telefonla, telefonla girersiniz internete. Orada zaten klavye örnekleri var zaten. Onlara baka baka yapabilirsiniz. Bence ilk olarak biraz böyle oyun tarzında bir şey olsun. Böyle tek kendiniz yapabiliyormuş musunuz acaba diye bir bakın. Klavyeyi kendiniz böyle tuşlarını kendiniz yapın. Sonra bakın hangisi yanlış, hangisi doğru, bir bakın, böyle oyun tarzı bir şey yapmış olursunuz kendinize. Ben başlıyorum. Şimdi öncelikli olarak şu boşluğu yapmaya çalışacağım. Burayı siz hızlandırılmış şekilde alırsınız zaten.
Zaten biliyoruz demedim mi ya ilk başta?
Zaten biliyoruz. <laughs> Arkadaşlar son sıfırı da takıyoruz. Vatana, millete hayırlı olsun. Tam böyle doğru değil ama <laughs> doğru yapmaya çalıştık. Videonun arka tarafında bayağı uğraştık neredeyse. Aslında biliyorduk biz bunu. Ama e, internetten baktık falan filan, oradan bakıyoruz. Gene yanlışlar var. Gene siz yanlışları aşağıdan yazın da. Farklı düğmeleri farklı yerlere takmış olabiliriz. Aynen şöyle ben size kaldırayım göstereyim. Aha da böyle. Şöyle farklı yerlere farklı düğmeleri takmış olabiliriz. Biz şimdi videodan ilk başından izleyeceğiz onu. Öyle değiştireceğiz. Siz gene eğer yanlış yerlere hangi düğmeleri taktıysak onları aşağıdan yorumlar kısmına yazın. Çok güzel tertemiz oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim yine size.
Tekrardan e, bayağı güzel oldu. Temizledik. Temizliğimizi yaptık. Her zaman temiz olun arkadaşlar. Hele hele bugünlerde temizliğinizi kesinlikle yapın arkadaşlar. Daha fazla böyle videolarını istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. E, saat yirmi birde her zaman canlı yayınları yapıyoruz. Canlı yayınlara gelebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmına kesinlikle bir yorum bırakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Şurada sağda solda video var. beş aydan beri temizlemediğim bilgisayarımı temizledim. Bilgisayar temizleme videosu var arkadaşlar şurada mesela. Şurada ortada bir tane abone ol tuşu var. Abone ol, kesin abone ol yani. Sağda solda bilgisayar videoları falan var. Bakabilirsin.